Selam, selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Seydam, günümüz şartlarında kurban kime düşer? Kimler kesebilir? Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kurban kimlere düşer? Bir de kurban kimlere verilir? Değil mi? Kardeş, 80.16 gramdır. İşte 80 diyen var, 90'lar diyen var, değil mi? Durumunda olan kişi, yani zekat verebilen bir kimse, kurban kendisine Hanifi'de vacip, Şafii mezhebinde sünnet-i müekkede. Hani bir tartışma oluyor, vacip, sünnet, vacip, sünnet, vacip, sünnet. Zaten vaciptir, sünnettir. Kimse bir şey demiyor. Ama eskiden gramajlar vardı terazilerde, sarı ve beyaz. Bazı terazilerde takım olarak küçük gramajlar, yani 5 gram, 10 gram böyle gidiyordu, 20 gram, değil mi? Bizim dönemimizde şu şöyle çalışan teraziler, tepsili yani kefeli. Bazı terazilerde sarı renk çıkıyordu onlar. Ama bunun da 100 gramı 100 gramdı, bununki de 100 gramdı. Yani bir sarı 100 gramla bir beyaz 100 gramı karşı karşıya koyduğunda tartısı eşitti yani. Bir renk farkı vardı yani. Hanifi'nin buradaki vacibi, Şafii'nin de sünnet-i müekkedi arasında bir fark yok. Bu kurban hususunda. Yani ikisi de yapılması gereken bir ifadır. Allah'a yakınlaşmaktır. Kurban budur. Ve kurbanın kime verildiği yine fakir fukara hakkıdır. Eş dostun, değil mi? Hakkıdır. Hanifi mezhebinde üçe bölmek, ayırmak uygundur. Yapılması mümkündür. Komple vermek de vardır. Şafii mezhebinde bir hassas nokta var. Hocalarımızdan gördüğümüz, duyduğumuz, okuduğumuz.
Bu kurbandır dediği zaman onun etinden yenilmez. Ancak yatırıp kestikten sonra bu ne dese kurbanımdır yani. Benim dahiyemdir dese bir beis kalmaz. O da ondan etinden yiyebilir. Diğer kurban kesenler gibi. Değilse ondan bir parça yemesi sünnettir teberrüken. Yani genellikle karaciğerinden yiyorlardı. Böyle olanlar işte kurbanımızdır şu bu filan deyince. Ama kesildikten sonra diyenler ise bu kurbandan yemiyorlardı. Kesilinceye kadar. Bu kurbandır diyenler ondan yemiyorlardı, yiyemiyorlar. Teberrüken karaciğerinden yer dedik. Ama kesildikten sonra söylerse bu nedir? Kurban yemesinde bir beis yok dedik Şafii mezhebinde. Ama Hanifi'de tekrar ediyoruz. Üçe bölünür. Yalnız şimdi üçe bölünmekten ziyade bugün kurban sene 25, sene 26 kurbana yakın haftaya kadar böyle paketlerde, dondurucularda kurban eti duruyormuş. Bu da biraz ya yemeyenler için böyle bir şey etmemek lazım. Böyle küçük küçük mü yapıyorlar müdürüm?
Üçte biri kıymalık, üçte biri sucukluk, üçte biri de şeylik işte yemeklik falan Seyda.
Öyle mi yaptın?
Yani <laughs> şu an günümüz şartlarında öyle ayrılıyor kurban.
Gülüyoruz da öyle değil. Esasında fakir fukaraya da gözetmek lazım. Her zaman yiyebiliriz, içebiliriz. Ama imkanı olmayanlar için Allah sizi inandırsın. Kardeşlerimiz duyacaklar bu programı. Yani eskiden affedersiniz köpeklere, yani çiftliğin köpeklerine biz ister istemez beslemek için bırakırdık kemiklere bir şeyler. Şimdi sıyıttırıyorum veya ayırıyorum veya bizimkiler böyle bırakınca ya utanıyorum Allah'tan ya. Kemik bulamayanlar var. Siz niçin böyle atıyorsunuz diye kendim söylemeden duramıyorum. Yani bunu deme sebebim şu, Allah rızası için ihtiyaç sahiplerine bakmak, gözetmek lazım. Yani yiyebilenler yiyor zaten. Anlatabildim mi? Bir de kurbandır, seni Allahu Teala yaklaştıracak. Allah'ın mekanını cennet bahçesi kılsın. İsmini de söyleyeyim.
Konya'da da bilinen insandı. Kendi sınıfında da tanınan biriydi. Neticede bir emniyetin baş müdür yardımcısı, sonra baş müdür olarak vefat etti. Rab kabrini cennet bahçesi etsin. Dostumuzdu, sevdiğimizdi, sevenimizdi. Erdoğan Akyüz müdürüm. Yani şu an yok ki riya etsin. Ama kurbanlar da sipariş ediyordu ve şakalaşırdı rahmetli hemşerim. Hocam işte sıratta geçerken etli olsun, düzgün olsun, sarsılmasın, yürürken ok gibi gitsin, beni götürsün, günahım çok filan diye. Rahmetlik işte gördüğünü anlatıyordu. Allah rahmet eylesin. Anlatabildim mi abi? Peygamber Aleyhisselam'ın bize vasiyeti hayvanlarınızın etlisinden yapın. Yani hastalanıp öleceğinden değil, zayıf olanından değil, deri kemik kalmış olandan değil, eti düzgün, birilerine ikram edecekse yeri görünsün, birilerine verecekse de yüzü gülsün. Böyle değil mi? Kurbanın şartları da zaten hocalarımız zikrederler. Biz artık soruları fazla uzatmadan bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Eğer ihtiyacı olsa bir daha, bir programda daha açıklarız inşallah. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin Mustafa ve alihi ve sahbihi ve sellem.